Bugün Eyüp Sultan'da Eyüp Sultan Hazretleri'ni makamını ziyaret edeceğiz. Şöyle bu üst kat e, bayanlar bölümü. B kapısından girdik biz. Şöyle bir şadırvanı, böyle de bir avlusu var. Yine bayanlar kısmı burada. Normal camiye de şuradan girebiliyorsunuz.
Akşemseddin Mehmet.
Bir Fatiha'mızı okuyalım inşallah. Evet.
Ha, Eyüp el Ensari Hazretleri'nin kabrini keşfeden rüyada mı görmüştü? Akşemseddin Hazretleri mi acaba?
Galiba. Hı.
yedi yüz seksen dört sene sonra vefatından diyor. Keşfetmiştir ve Göynük'te meftundur.
Hmm.
Bunu hiç görmemiştim buradaki. Yeni mi asıldı sanki, baksana yeni gibi.
Ben de dikkatimi çekmedi. Şöyle buradaki girişten girdiğimizde aslında Eyüp Sultan Hazretleri'nin e, kabri şu yeşil demirlerle çevrili. Yani bu ağacın olduğu burası olduğu söyleniyor. O yüzden burası özel koruma altında. Şöyle kilitli, korumalı. Burada da kitabesi var. Videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Bir de şöyle müsaade eder misiniz? Böyle buradan da dua edebilirsiniz. İçeride Peygamberimize ait eşyalar da bulunuyor. Sakalı şerif, ayak izi. Birkaç eşya daha var sanırım. Burası çıkış kısmı. E, giriş kısmı da buradan çıktığınızda sağ tarafta. O zaman Peygamberimize e, altı ay Peygamberimizi misafir eden Eyüp el Ensari Hazretleri için bir Fatiha okuyalım.
Fatiha'mızı okuyup duamızı ettik. Şöyle çıkış kapısından doğru çıkalım. Şöyle çıktık. Buranın huzuru da bir başka güzel gerçekten. Böyle sağ tarafa döndüğümüzde çıkış tarafını göstermiştim.
Aa bak bunlar istiyor ya diye. Gördün mü? Var mı? Geldi mi üstüne?
Üstüme mi geldi?
Yok geçti ama çok gelmedi.
Benim bu beyazlıklar ne?
Gelse gelecek. Aynen ağaçlardan geliyorlar. Tehlikeli şu an yer. Şu an girmek.
Ay. <laughs> Güvercinler sağ olsun.
Var mı üstümüzde başımızda? Ben sana bakayım.
Sen bana bak.
Bak şöyle bak. Bir iki tane var. Sende var mı? Ya ama hakikaten ağaçlarda var.
Ziyaret için de giriş tarafı bu taraftan. Bir de şöyle burada da e, Gazi Ethem Paşa Haremi, Baş Mabeyinci Osman Bey'in kerimesi Mevlevi Sabiha Hanım'ın e, kabri varmış. Onun içinde bir Fatiha'mızı okuyalım. Şöyle büyük ve güzel bir şey yapmışlar başlığını kabristanın. Bu kabrin işlemesi de çok farklıymış gerçekten. Böyle yabancı birinin kabri gibi. Ama kimin bilmiyorum. Daha doğrusu yazmıyor. Ama görünüşe göre yabancı sanırım. Şöyle büyük bir çınar. Altından geçerken dikkat edin. <laughs> Güvercinler size bir nişan bırakabilir.
Buralarda da var bak.
Evet.
Yapmışlar.
Yerler öyle hep zaten.
Buralar tehlikeli biraz daha soldan. Açıktan almak lazım.
Hı hı. Kadınlara özel abdest alma yeri de tam karşıda böyle görünmesin diye. B, çıkı- B girişinden girmiştik. Şimdi A çıkışından çıkıyoruz. Ee, Eyüp'ün böyle bu e, caddesindeki çarşı. Böyle dükkanların, lokantaların olduğu yer.
Benim salepçi.
Burada da biraz daha ileride e, <laughs> video ile alakasız olacak ama iki tane yan yana güveççi var. İkisinin de güveçleri çok güzel. Güveç dediğimiz böyle normal güveç e, aklınıza gelmesin. Herhalde onda pişiriliyor, tam emin değilim ama
Eyüp Güveci mi ne diyorlardı ismini?
Eyüp güveci mi?
İsmi öyle.
Şey böyle pide gibi kuşbaşılı pide tarzında bir şey. Ama lezzetli.
Biri kapatmış mı? Yok, açık.
Peki izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğen butonuna basarsanız ve kanalıma abone olursanız sevinirim. İyi akşamlar.